Abi bunların böyle, bunlar 10 tanenin 400'ü var. 10 tanenin 400'ü var. Bir dakika abi dur. O kim abi? Abi kaç oldu? 7, 7, 7 abi. Abi bir tane Şaban'ın mı? 6 tane Şaban. Ver buraya 5 tane. Şaban abinin. Şaban abi. Öbür araba nerede? Şaban abi bitti. Sadri abinin mi var? Abi şu an Sadri abiymiş. Evet, kaç oldu abi? Devam bir dakika abi. Devam. Tamam bırak abi, tamam bırak. Hayır abi, bir saniye ver. Abi. Seçkin abi sen kaç tane aldın?
Bir tane aldım. Onlar da şeyin Balıkesir.
Gel gel gel.
Evet kaptanım, bire bismillah dediniz, açıldınız denize. Nasıldı ilk av günü?
Bire bismillah dedik. Hazırlandık. 2 ay, 3 ay boyunca. Sefte bismillah yaptık. Mola dedik. Bereket versin. Avımız da kısmetli geçti. Kaşa balık çıkardık. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Tüm balıkçı camiasına. İnşallah hayırlı bir sezon geçecek bizim için. Çünkü çok emek var. Çalışanlar var. Herkes bir ekmek peşinde. Kimse evine gitmiyor. Herkes teknede yatıyor. Gece gündüz teknenin içindeyiz. İnşallah kazasız belasız hayırlı sezonlar geçecek.
Buna böyle 1000, buna böyle 900 lirası.
Yaz abi.
Var. 900'den sonra Sezai. Beyler istavrit satıyorum. Bu istavritlere de defa balığa 500. 500. Bu balın böyle bir tanenin böyle 500 lirası var. Sadri. Defa bu üç taneye böyle her bir tane balığa 500.
50'si var, 150'si var, 200'ü var, 1500'ü var.
Bu balıklara böyle her bir kasa 400. 350 lirası var. 350'den sonra var mı? Kaç lira olacaksın abi? Öncelikli olarak 2022-2023 av sezonu sektörümüze ve milletimize hayırlı olsun diyoruz. Bu sabah itibariyle Bandırma Balık Hali'nde palamut balığı, sardalya, istavrit bu tarz balıklar geldi. Fakat sezonun ilk günü olması nedeniyle bir takım teknelerin de daha hazırlıklarını tamamlamaması yüzünden sektörümüzde şu an itibariyle görülebilir denizde ne olduğuna dair herhangi bir emare alamadık. Bugün itibariyle palamut fiyatları çifti 80 lira 90 lira civarında halde toptan satışı gerçekleşti. Müsilajın da olmaması bu sene sektörden gerçekten ümitliyiz. Ve buradaki bu ekonomik sıkıntıların içerisinde belki de halkımıza ucuz proteini yedirebileceğimiz yegane sektörümüzün bu olması bizler açısından memnuniyet verici. Fakat dediğim gibi şu an itibariyle denizdeki durumu net algılayabilmiş değiliz. Bir parça havanın esmesi, bir parça da teknelerin tamamen hazırlıklarını tamamlamamış olmaları bizlere bu konu hakkında daha kesin yorum yapmamıza engel oluyor. Ama görünen bir takım şeyler var ki bu sene palamutun bol olacağı, hamsinin bol olacağı, müsilajın da etkisini kaybetmesi nedeniyle denizlerden gerçekten ümitliyiz.
Ben alayım mı? Sana ayırdım zaten. He? Tamam o zaman. Ne diyorsanız tamamdır. Fiyatı verelim. Kasa başı 10 bin lira, tamam işte başkanım. Yemeyiz bunları. Yemek koyarız, bakarız karşıdan. Bandırma spor. Evet beyler, böyle palamut satıyoruz. Böyle balığa 100. Ben para isterim beyler. Çift. Böyle balığa 100. Bir kasada 5 tane var, 5 var. 500 liraya. Aldım ben. Böyle balığın yüzü var. Aldım ben. Var mı? Başkan hayırlı olsun. Başkan alsın, başkan yer. Beraber yeriz. Böyle bir tane satıyoruz. Yarı yarıya.
Tamam, hayırlı olsun. Tamam.
10 bin lira. 10 bin lira sonra kıvırma.
Ne diyor bu ya?
Abi bunlar yedirtmeyecekler bana. Karşıdan bakacaklar.
Transfer varmış abi.
Evet koyacağız, izleyeceğiz.
Birçok çalışanımız, personelimiz var. Tabii çok ciddi emek isteyen de bir iş. Beden gücüyle çalışılıyor. Burada birçok arkadaşımız var, teknelerde çalışıyorlar. Kendi normal olta balıkçılığı yapan arkadaşlarımız da var. Herkes evine ekmek götürmek istiyor. Tabii buradaki süreçte Denizin iyi olması, verimli olması, balıkların çıkması aynı zamanda vatandaşların da daha ucuz şekilde balığa ulaşması, proteine ulaşması, ete ulaşmasını da sağlıyor. Başarılar diliyorum, bol kazançlar diliyorum, hayırlı işler diliyorum. Öncelikle iş güvenliği, kendimize de dikkat edelim çünkü tehlikeli bir iş yapıyorsunuz aynı zamanda da. Ben hayırlı işler dileyip.